Merhaba sevgili arkadaşlar, bu videoda De Morgan kuralından bahsedeceğiz. De Morgan kuralı nasıl uygulanıyor, bununla ilgili sorular nasıl çözülüyor, bunları göreceksiniz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, De Morgan kuralı dediğimiz şey ve veya bağlaçlarıyla oluşturulan bileşik önermelerin değilidir. Değili nasıl hesaplanır ya da karşılığı nedir? Budur arkadaşlar. Normalde siz bunu ne yapıyorsunuz? Uzun uzun sağdaki doğruluk tablolarını yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, oradan buluyorsunuz. Ama De Morgan kuralı zaten bu tabloyu yapmış, sonucu bulmuş. Sana diyor ki hiç uğraşma, al benim sana verdiğimi kullan diyor. Şimdi burada iki durum söz konusu. Birincisinde P veya Q'nun değili var. Bu veya'nın değili nasıl oluşuyor bunu gösteriyor size burada. İkinci durumda ise V bağlacıyla oluşturulan o önermenin değili nasıldır onu gösteriyor. Şimdi bunlar sağ taraftaki doğruluk tablosunda verilmiş arkadaşlar. Bakın burada birinci durum, ikinci durum söz konusu. Doğruluk tablosunda işte değerleri P ve Q değerlerinin olası durumlarını yerleştirmiş değerlerini ve buradan bu sonuca ulaşmış. Bakın şuraya. İşte bu De Morgan, birinci De Morgan kuralı arkadaşlar. P ve Q'nun değili P'nin değili veya Q'nun değiline eşit. Bu birinci. İkincisinde de arkadaşlar yine aynı şekilde gitmiş. Bakın şu kısımdaki değerlerle şu kısımdaki değerler birebir aynı. Yani bunlar birbirine denktir. Tamam mı? O yüzden ikinci De Morgan kuralı da bu şekilde çıkıyor sevgili arkadaşlar. İşte ne diyor? P veya Q'nun değili denktir P'nin değili ve Q'nun değili. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu sevgili arkadaşlar. Bakın şuraya yazayım tekrar. Şimdi durum bu ya. Bunu nasıl dönüştüreceğiz? Hocam tabloya mı bakacağız ya da şey ezberleyecek miyiz? Gerek yok. Ezberlemeyin. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Bu neye denktir? Şuna denktir. Şu tepedeki değili arkadaşlar dağıtın. Üçüne de. İçerideki 3 ifadeyi de değiştirin. P'nin değili nasıl? P'nin olumsuz yani P'nin değili. Veya'nın değili arkadaşlar V'dir. Q'nun değili ise bu şekilde Q'nun değili şeklinde yazılır. Bakın bu birincisi. İkinci durumda P ve Q'nun değiline bakacağız. Bu bileşik önermeye bakacağız. Bu neye denktir? Bu da şuna denktir arkadaşlar. Bakın tekrar içeriye bu 3 duruma, 3 ifadeyi dağıtıyorum. Birincisi olumlu. Bunun değili. V bağlacının değili de V'dir. Q'nun değili de şu şekilde Q'nun değili şeklinde yazılır. De Morgan kuralları bu arkadaşlar. Şimdi iki pratikte buna alışacaksınız. Hiçbir sıkıntınız kalmayacak. Hadi sorulara geçelim. Şimdi diyor ki aşağıdaki verilen önermelere denk olan önermeleri bulun diyor arkadaşlar. Bakın burada veya bağlacı iki tane bileşik önermeyi birbirine bağlamış. Şimdi bu bileşik önermeleri önce kendi içinde halledeceğiz. Sonra veya bağlacını kullanarak sonuca ulaşmaya çalışacağız. Şimdi birincisine şuna bakalım. Ne demiş? P'nin değili ve Q.
Önermesinin değili. Hemen De Morgan'ı uyguluyoruz arkadaşlar. Bu neye denktir? Bakın dağıtıyorum. P'nin değilinin değili nedir? Kendisidir. V bağlacınınki veya'dır. Bu da Q'nun değilidir arkadaşlar. Birinciyi buldum. Şimdi geliyorum ikinciye. Neydi bu? P ve Q'nun değili arkadaşlar. Bunun değili. Bu neye denktir? Hemen De Morgan'ı uyguluyorum. Birincisinin değili, V bağlacınınki veya ikincisinin değili kendisi yapar. İkincisi de bu çıktı. Şimdi bu ikisini ne yapıyoruz? Veya bağlacıyla bağlıyoruz. Yani şöyle. P veya Q. Elde ettiğim yeni ifadeleri yazıyorum artık arkadaşlar. Q'nun değili pardon. Veya şu ikinci ifadenin karşılığını yazıyorum. Dengini yazıyorum. Bu. Bunları elde etmiştik. Şimdi arkadaşlar burada bakın hepsi veya bağlacı. Ben şunu biliyorum. Veya bağlacının hem birleşme hem değişme özelliği var. Ben burada değişme özelliğini kullanacağım arkadaşlar. Nasıl kullanacağım değişme özelliğini? Şu ifadede iki durumu yer değiştireceğim. Tamam mı? Çünkü değişme özelliği sonucu değiştirmiyor. Hemen yazarsak birincisini aynen yazıyorum. Hocam birincisinde şurada yer değiştirme yapamaz mıydık? Orada da yapabilirdiniz. Sonuç değişmezdi. Ben ikinciyi tercih ettim. Veya şu ikisini şimdi yerini değiştiriyorum. Q veya P'nin değil. Peki bu benim ne işime yarayacak? Şu durum benim ne işime yarayacak? Bakın şurada bir ifade yakaladım. Q'nun değili veya Q. Arkadaşlar veya bağlacının özelliğini hatırlayın. Bakın Q 1 ise Q'nun değili nedir? 0'dır. Q 0 ise Q'nun değili 1'dir. Yani biri 1 iken diğeri 0 olacak buradaki durumda. Bu durumda veya bağlacında ifadelerden bir tanesinin 1 olması bizim için sonucu 1 yapardı. Bu durumda bu ifadenin değeri ne olacak arkadaşlar? 1 olacak. Şimdi tekrar yazarsam düzenliyorum. P veya artık bu kısım gitti. Bunun yerine ne geldi? 1 geldi. 1 veya P'nin değili sevgili arkadaşlar. Şimdi burada da hemen şu kısma bakıyorum. Bakın yine veya bağlacı var. P veya 1. Şimdi P 0 da olabilir, 1 de olabilir. Bunun ne olduğunun bir önemi yok. Çünkü burada ne var? 1 var. 1 var ve B, veya bağlacımız var. Dolayısıyla burada sonuç ne çıkacak? 1 çıkacak arkadaşlar. Bunu tekrar düzenlersek 1 veya P'nin değili oldu. Elimizdeki son kalan şey bu. Yine veya bağlacı var ve yine 1 var. Burada P'nin değilinin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Sonucu etkilemiyor. Sonuç ne çıkıyor arkadaşlar? 1 çıkıyor. Bu. Bakın De Morgan kuralını uygulayarak bu şekilde buna bu önermeye, bileşik önermeye denk olan değeri bulduk arkadaşlar. Aynı mantıkla şimdi ikinci soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Şöyle şurayı bir ayırayım, birbirine girmesin.
Yine şurada De Morgan kuralı var. Şurada P'nin değili var ve bağlacımız ne? V bağlacı. Hemen birinci kısma bakalım arkadaşlar. P'nin değili veya Q. Bu ifadenin değili neye denktir? Hemen onu çizelim. Birinci ifadeyi dağıtıyoruz. Bu ne oldu? P. Veya bağlacı V'ye dönüştü. Q da Q'nun değiline dönüştü arkadaşlar. Bunun karşılığı bu. Şimdi soruyu şuraya yazarsak P ve Q'nun değili ve P'nin değili arkadaşlar. Burada şimdi şuraya parantez vardı ya, onu bir kırmızıyla belirteyim. Arkadaşlar ikisi de V bağlacı. V bağlacının da değişme özelliği var. Hatta burada dağıtma da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi bunun karşılığında şurada bakın şu ikisini eşleştireceğim. Şurada yer değiştiriyorum. Şöyle şuna dönüşüyor. Birinci ifadede değişme özelliğini kullanıyorum. Bakın Q'nun değili ve P oldu. Ve P'nin değili oldu. Şimdi burada şu iki ifadeyi arkadaşlar ne yapıyorum? Şöyle birleşme özelliğinden yararlanarak şuna dönüştürüyorum. Tamam mı? Bak bu böyle oldu. Bu da nedir arkadaşlar? Biri 1 ise şu 1 ise örneğin şu ne olacak? 0 ya da tersi olacak. Her iki durumda da V bağlacının özelliği devreye giriyor. V bağlacında arkadaşlar ikisi de 1 olursa sonuç 1 çıkıyordu. Diğer durumlarda sonuç 0 çıkıyordu arkadaşlar. Tamam, burayı bulduk 0. Son hali şuna dönüştü. Q'nun değili ve 0'a dönüştü arkadaşlar. Burada da yine V bağlacı var ve bir taraf 0, diğer tarafı bilmiyoruz ama diğer taraf ister 1 olsun ister 0 olsun. Şurası 0 olduğu için sonucumuz arkadaşlar neye denk olacak? Sonucumuz 0'a denk olacak. V bağlacının özelliğinden dolayı.